Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 23 Eylül 2022, haftanın son iş günü Cuma. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün bir saat önce başladık yayınımıza. Çünkü saat 19'da ben katılmam gereken başka bir şey var, etkinlik var. Bu vesileyle okuyucularımızdan izleyicilerimizden özür dileyerek programımıza erken başladığımızdan dolayı özür dileyerek programımıza başlıyoruz. Enerjide hükümetler devletleştirmeye başladılar. Tabii devletleştirme kavramı özellikle 1990'dan sonra unutulmuş bir kavram. Çünkü özelleştirme dünyanın Kabe'si konumundaydı. Kapitalist rejimin ve liberal düzenin gereği, yani devletler, hükümetler ellerinde ne var ne yoksa özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler hepsini elden çıkarttılar, sattılar. Pandemiyle birlikte kamunun önemi daha iyi anlaşılır oldu. Arkasından gelen Ukrayna-Rusya savaşıyla birlikte bu sefer enerjide işte özel sektörün insafına kalındığı için fiyatlar aşırı şey yapıyor, artıyor. Dolayısıyla burada da devletler kendi tedbirlerini, hükümetler kendi tedbirlerini devlet imkanlarıyla alma durumunda kaldılar. Bu çerçevede ilk özelleştirme, enerjide ilk özelleştirme Almanya'da başladı. Almanya'da enerji devi Uniper'in çoğunluk hisseleri devlet tarafından satın alınıyor. Almanya'da devlet enerji krizi nedeniyle zor durumda olan ülkenin enerji devi Uniper'in çoğunluk hissesini almaya karar verdi. Fortum ile varılan anlaşmayla Almanya'nın şirketin %98,5'ine sahip olması öngörülüyor. Alman hükümeti Finlandiya kamu şirketi Fortum'un çoğunluk hissesine sahip olduğu ülkenin enerji devi Uniper'in çoğunluk hissesini almaya karar verdi. Fortum'un çarşamba günü yaptığı açıklamada federal hükümet ile Fortum'un prensipte anlaştığı belirtildi. Avrupa'daki enerji krizi nedeniyle finansal zorluk yaşayan Uniper'in mali yapısının düzeltilebilmesi için alınan karar kapsamında Uniper'in sermayesinin 8 milyar euro arttırılmasının planlandığı belirtildi. Sermaye artışı ile bağlantılı olarak federal hükümetin Fortum'un Uniper'deki hisselerini hisse başına 1,70 euro karşılığında almasının planlandığını açıkladı. Hisselerin satın alınmasından sonra ise Alman hükümeti Uniper'in %98,5'ine sahip olacak. Uniper ülkenin en büyük Rus gaz ithalatçısı konumunda bulunuyor. Bu bir açıdan da yani Rusya'daki enerji alımını azaltma şeklindeki kararında delinmesi anlamına geliyor. Çünkü Uniper Ülkenin en büyük Rus gaz ithalatçısı konumunda bulunuyor. Rusya'nın gaz kesmesi nedeniyle zor durumda olan enerji grubunu kurtarma paketi olarak devletin ana hissedar olmasına karar verildi. Çarşamba günü Almanya Ekonomi Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada söz konusu kararla tüketicilerin gaz tedariğinin garanti altına alınacağı belirtildi. Gördüğünüz gibi enerjiyle ilgili bir anlamda ilk devletleştirme işlemi başlatılmış oldu. Almanya'da başlatılmış oldu. Sanıyorum diğer hükümetler de zaman içerisinde benzer uygulamalara gidecek. Şimdi efendim bu enerjiyle ilgili haberimizi böylece aktardıktan sonra bir de tabii şey var. Dünya edebiyat tarihinde Türk edebiyatının önemli bir devini yitirişimizin yıl dönümündeyiz. Cengiz Dağcı'nın vefat yıl dönümü. Bu vesileyle Cengiz Dağcı hakkında da birkaç şey söyleyerek bu büyük yazarımızı anmak istiyoruz. Milyonlarca Kırım Tatar Türk'ünün anavatanları Kırım'a duyduğu özlemi eserleriyle dile getirerek hafızalara kazınan ünlü Kırım Tatar Türk'ü yazar Cengiz Dağcı 11 yıl önce bugün gözlerini hayata yumdu. Usta yazar Cengiz Dağcı vefatının yıl dönümünde rahmetle ve minnetle anılıyor değişik etkinliklerle. Türk Edebiyatı'nın ünlü ismi Cengiz Dağcı 22 Eylül 2011 tarihinde Londra'da hayata veda etti. Eserlerinde Kırım Tatarlarının Rus zulmü altında hayatını anlatan Dağcı, hüzünlü üslubuyla Kırım Tatarlarının 1928'den sonra Sovyet zulmü altında çektiği acıları da dile getirir. Bir yurdun gasp edilişini anlatır ve Kırım'ın çilesi tabii o gün bugün hala bitmiş değil. Gerçek bir vatansever, samimi ve duygusal bir yazar olan Cengiz Dağcı, ben yalnızca Kırım'ın yazarı değilim ama Kırım'ın faciasını bütün gerçeği ve içtenliğiyle yalnız ben yazabilirim demişti. Cengiz Dağcı kimdir? Ünlü Kırım Tatar Türkü romancı Cengiz Dağcı 9 Mart 1920'de Yalta'nın Gürzuf kasabasında dünyaya geldi. Cengiz Dağcı Türkiye'ye hiç gitmediği halde kitaplarını Türkiye Türkçesiyle yazmış bir yazarımız. Kitaplarının ilk redaksiyonunu da şair Ziya Osman Sabah yapmıştır. Türkiye'de yayınlanan eserleri sayesinde Türkiye'de birçok insan Kırım'ı ve Kırım Tatar Türklerinin yaşantılarını öğrenmiş oldu.
İlk ve orta öğrenimini köyünde ve Akmescit'te aldı. 1938'de ortaokulu bitirdi. Kırım Pedagoji Enstitüsü 2. sınıfındayken İkinci Dünya Savaşı çıktı. 1941'de Ukrayna cephesinde Almanlara esir düştü. Almanların yenilmesi üzerine esir kampından kurtularak müttekif devletler safına katıldı. 1946'da Londra'da Wimbledon yakınlarına yerleşti. Tabii o Londra'dayken ilginç bir anekdotla anlatılır. Bu Türkiye'ye gelmek ister Cengiz Dağcı rahmetli ve o zamanki Türk Büyükelçiliğine giderek işte vize ister. O zaman Türk Büyükelçiliğinde bir tarafta da şey korkusu var. Yani İngilizler bunları geri Ruslara teslim etme korkusu da yaşıyorlar. Hatırımda kaldığı kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam 153 kişi falan bu konumda olan insan sayısı. Türkiye bunları kabul etmez o gün. Bunun şartlarında bir kısmı Mısır'a gider. Özellikle subayların bir kısmı Mısır'a gider. Cengiz Dağcı da o zaman Londra Büyükelçiliğimize giderek işte Türkiye'den vize ister. Büyükelçi buna sorar. Türkiye'de akraban var mı? Yakının var mı? O da der ki tüm Türkiye benim akrabam. Tüm Türkiye benim akrabam. Buna rağmen vermezler. Londra'da küçük bir lokanta açarak İngilizler de Ruslara iade etmekten vazgeçer. Böylece hayatının ikinci safhasına Londra'da başlamış oldu. Cengiz Dağcı vatanından ayrıldıktan sonra hiç Kırım'a dönemedi. Ancak Dağcı'nın naaşı 2 Ekim 2011'de atalarının mezarlarının bulunduğu Kırım'ın Yalta bölgesi Kızıltaş köyündeki Müslüman mezarlığına defnedildi. Tabii bu biraz önceki anlattığım olaydan sonra Türkiye'ye davet edilmişse de kırgın olduğu için Türkiye'ye gitmedi. Ama naaşının Kırım'da Yalta bölgesi Kızıltaş köyündeki Müslüman mezarlığına defnedilişinde Türkiye'nin ciddi katkıları olduğunu da vefa duygusu gereği belirtmeliyiz. Cengiz Dağcı'nın eserleri. Eserleri savaştan önce yayınlanıyor olsa da yazar Dağcı asıl yurt dışına çıktığında tanınmaya başladı. Tüm hayatı boyunca gurbette Kırım'ın hayaliyle yaşadı. Onun nefesini hissetti. Romanlarının ve hikayelerinin her satırını Gurzuf köyüne, gençliğinin en mutlu yıllarını geçirdiği Akmescit'e adadı. Dağcı'nın tüm eserlerinde vatanına olan sevgisi, Kırım Tatar ruhunun güzelliğine inancı yer alıyordu. Yazar Kırım Tatar halkının başına gelen trajik olayın halkın tarihi, kültürel, ahlaki ve ulusal bağlarının yavaş yavaş kopmasına zemin hazırladığını düşünüyordu. Dağcı'nın roman yazarken kendisine biçtiği bir misyon vardı. Dağcı Kırım'ın hafızası olacaktı.
İnsanlar Kırım'daki Türk'ün dramını Dağcı'dan okuyacak ve gelecekteki kuşaklara aktaracaktı. Dolayısıyla Dağcı eserleriyle Kırım Tatarlarının tüm zorluklarından sonra tarihe meydan okumalarını ve kendi ruh güzelliklerine inanmalarını sağlamaya çalıştı. Kendi halkını dünyaya tanıtmak için yazar Türkçe dilini seçti. Cengiz Dağcı'nın Türk Edebiyatı'nın gelişmesine katkı sağladığı ve önemli eserleri arasında Yoldaşlar, Anneme Mektuplar, Onlar da İnsandı, Badem Dalına Asılı Bebekler, Yurdunu Kaybeden Adam, Korkunç Yıllar adlı eserleri yer alıyor. Yazdıkları belgesellere, çeşitli filmlere ve dizi uyarlamalarına konu oldu. Son olarak bize Tatar diyorlar, Çerkez diyorlar, Türkmen diyorlar, Kazak diyorlar, Özbek diyorlar, Azer diyorlar, Karakalpak, Çeçen, Uygur, Kabardı, Başkırt, Kırgız diyorlar. Bunların hepsi yalan. Deniz parçalanamaz diyen usta yazarı Kırım Haber Ajansı saygı ve minnetle almış. Biz de onların hazırladığı bu güzel metinden sonra biz de değerli yazarımızı saygıyla, minnetle ve şükranla anıyoruz. Yattığı yer nur olsun. Ne yazık ki <clears throat> yattığı yer yine Ruslar tarafından işgal edildi ve yutuldu. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları.